Merhabalar efendim. İmam-ı Azam rahmetullahi aleyh hazretlerine haset eden, kıskanan, çekemeyen birisi onu ve talebelerini nehir kenarında bulunan bahçesinde bir ziyafet tertip etti. İmam-ı Azam Hazretleri bu daveti kabul etti ve talebelerine de ben ne yaparsam siz de onu yapın diye tembihte bulundu. Oraya vardıklarında davet eden adam buyurun yemeğe deyince İmam-ı Azam Hazretleri ellerini yıkamak için nehire doğru gitti. Talebeleri de hemen kalktılar, onu takip ettiler. Ve hocalarının bir müddet orada kalmasının sebebini de merak ettiler. Sonra döndüklerinde bir baktılar ki bir kedi gelmiş, tabaklardaki yemeklerden yiyip zehirlenmiş ve oraya kıvranmış. Zehirli olduğunu ve hocalarının kerametini talebeler bu şekilde anladılar. Ve böylece bir sünnete uymakla, yani yemekten önce el yıkamakla efendim bir beladan kurtulmanın bereketine kavuştular. Bunu gören de davet sahibi yaptığına pişman oldu, özür diledi ve onu sevenler arasına, talebeleri arasına katıldı. Hoşça kalınız efendim.